Merhaba arkadaşlar, proyun zamanına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizinle bir şey yapacağız. Tuzaklı ev yapımını göstereceğim. Fırlat yapalım. PE'de Minecraft. Gerekli olan malzemeler, evimizin rengi bu olması lazım. Bir tane basamak, bir tane tuş, başka bir de TNT. Al, tuş gitti. Bir dakika. Tuş, basamak. Basamak gözükmesin diye öyle yapıyoruz. Bir de gerekli olan malzeme demir kapı. Evet, ilk evimizi yapıyoruz. Küçük bir ev. Ben ilk küçük bir ev yapacağım zaten. Ondan sonra siz istediğiniz kadar büyütebilirsiniz tabii ki de evinizi. Şu kadar büyük yapsak yeter herhalde. Uçalım. Demir kapımızı şöyle koyuyoruz. Üstüne şöyle yapalım. Butonumuzu da şöyle yok. Butonumuzu da şöyle koyuyoruz. Evet, evin şöyle üstünü kapatmayacağım. Sadece şöyle katman yapacağım. Yaptıktan sonra evin içini biraz torçlayalım. Chest'e koyabilirsiniz. Yani chest görürlerse daha da şey olur. Şöyle bir chest. İşte gördüğünüz gibi. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. 1, 2, 3. Kapının arkasındaki yeri 3 kere kırıyorsunuz. Diğerlerini 2 kere kırıyorsunuz. Evet, bunları 2 kere kırıp yapabiliyorsunuz. Evet, bayağı işe yarayan bir şey bence. Ben çoğu arkadaşımı kandırdım. Hop, fark etmez yani. Ama mecbur şeyin arkasındaki sadece mecbur 3 tane kırmak lazım. Mecbur da. Evet, diğerleri o kadar da önemli değil. Şöyle kaplayalım. Evet, şöyle kaplıyoruz. Sadece bunun şöyle kaplıyoruz. Hepsinin üstüne tahta.
Şöyle koyuyoruz. Evet, bayağı hiçbir şey belli olmadı değil mi arkadaşlar? Şunu da şöyle koyduk mu? Şu an koymadık gibi gözüküyor vallahi. Bazen ben de inanamıyorum. Evi kapatıyorum. Evet, ev kapandı. Şimdi Creative'e geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Yaptım evi. Gördüm. Ev bitmişti zaten. Şimdi Chestler. Hiç deli görmez bile. Chest'i açıyor. TNT sesleri geldiği gibi kaçmaya başlayabilir ama demir kapı olduğu için mecbur ölmüş olacak. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünlük de videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.